Güçlü kral kötü şeytanı hapishaneye kilitlemişti. Ve sonra kral kraliçesiyle birlikte uçup gitti. Sihir yaptılar ve ikisi de uçtu. Hı?
Öyle mi?
Evet öyle. Masaj ister misin? Gel. Evet, şimdi nerede kalmıştık? Evet ve sonra kralla kraliçe saraylarına gittiler. Onların akıl almaz güzel bir odaları vardı.
Ailemi hep bir arada tutar. Yemin ederim Tanrım, ne olursa olsun ailemi bir şekilde bir araya getireceğim.
Aptal gibi mi görünüyorum? Biliyorum Mahua. Ne yapmak istediğinin farkındayım. Kişor'la ilgilenmiyorsun değil mi? Her şeyin farkındayım.
<laughs> Harika. Çok akıllı görünüyorsun, evet. O zaman biliyorsundur. Arya'nın seninle evlenmesine asla izin vermeyeceğim. Çünkü Aryan benim kocam. Sadece benim.
<laughs> Cidden öyle mi? Yakında bu dediklerine pişman olacaksın Mahua. Çocuklarınla oynadığın bu oyun sona erecek. Ve sonra ne olacak? Çocuklarınla birlikte buradan defolup gideceksin. Çünkü Aryan sadece ve sadece benim.
Alnımdaki sindurda ve aldığım her nefeste Aryan var. Sen onu benden çalamayacaksın Kacal.
Ama onu elinden alabilirim.
Alırsan o zaman seni parçalara ayırırım. Ve oynadığın bu oyunlarla ne bugün ne de ömrünün sonuna kadar beni asla yenemeyeceksin Kacal. Anladın mı?
Aryan çocuklara çok iyi bakıyor. Üçünüz de benim dünyamsınız. Ve asla ailemin dağılmasına izin vermeyeceğim.
Aryan'a dönmene asla izin vermeyeceğim Mahua. Ne pahasına olursa olsun benim olacaksın.
Sen bu evin gelinisin. Bu senin için. Bu da senin.
Babaanne, bana sürmeyecek misin?
Sen bu evin geliniyken yapmıştım ben bunu. Ama artık senin bu evle hiçbir bağın yok.
Aryan oğlum.
Evet babaanne.
Sabah sabah nereye böyle?
Babaanne, acil bir şey çıktı. Karakola gitmem gerekiyor.
Aa da tamam dur. Çok yaşa.
Aryan, geç kalma. Aslında bugün oruç tutuyorum. Çekilsene. Sürekli Aryan'a yapışıp duruyorsun. Aryan, iyi misin sen? Bu Sindur. O senin alnına nasıl geldi? Sileceğim onu.
Bu Yüce Tanrı'nın bir hikmeti. Tanrı istediği için bu özel günde Arya'nın sinduru benim alnıma sürüldü. Eğer onu alnımdan silmeye çalışırsan kimse benden kötü olamaz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.